Ee, öğretmen olduğum günden bu güne e, hep Emek Barış Demokrasi Mücadelesi'nin öznesi ve örgütleyicisi olmayı e, tercih ettim. on dokuz yıl altı ay e, Milli Eğitim Bakanlığı'nda, M E B'de, çeşitli okullarda müdür, müdür yardımcısı, müdür yetkili öğretmen ve öğretmen olarak görev yaptım. En son e, yirmi dokuz Ekim iki bin on altı tarihinde e, altı yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararname ile e, ihraç edildim. E, niçin ihraç edildiğimi, ihraç gerekçelerimin hiçbirini bilmiyorum. Ancak tahmin ettiğim birçok şey var. E, ben e, demin de ifade ettiğim gibi Emek Barış Demokrasi Mücadelesi'nin öznesi ve örgütleyicisi olmayı tercih eden bir insan olmakla birlikte bir Kürt anne ve babanın evladı olmak bu ülkede ne yazık ki suçtur. Evet, ben de bir Kürt anne ve babanın evladıyım. Gene Maraş'ta süngülenen, Sivas'ta yakılan, Çorum'da katledilen bir geleneğin evladıyım. Dolayısıyla bu ülkede Alevi olmak, Kürt olmak, emek, barış, demokrasiden yana tutum almak ne yazık ki kanun hükmünde kararname ile ihraç olma gerekçesidir benim için. Ben bu gerekçeyle ihraç edildiğimi düşünüyorum. Mutlaka döneceğimize inanıyorum. Dün olduğu gibi bugün de bilimsel, laik, parasız, kamusal ana dilde eğitimi savunacağız. Savaşa karşı barış diyeceğiz. Ölümlere karşı yaşam diyeceğiz. Emek diyeceğiz. Özgürlük diyeceğiz. Adalet diyeceğiz. Ve mutlaka ve mutlaka işimize geri döneceğiz.